iki bin yirmi üç genel seçimlerine kısa bir süre kala Şanlıurfa'da vatandaşlara görmek istediğiniz siyasi profil nasıl diye sorduk. Bakalım vatandaşların cevabı ne olmuş?
Türkiye iyiden iyiye seçim atmosferine girerken sandığın Haziran ayını beklemeden vatandaşın önüne gelmesi gündemde. iki bin yirmi üç genel seçimlere aylar kala aday adayları çıkmaya başladı. Peki Şanlıurfa'daki vatandaşların görmek istediği siyasi profil nasıl? Gelin yanıtlara hep birlikte bakalım. Halef Bey, iki bin yirmi üç genel seçimlerine aylar kala aday adayları çıkmaya başladı. Sizin görmek istediğiniz siyasi profil nasıl?
Benim görmek istediğim siyasi profil şu anda hizmet profili. Yani mesela adamın yaptığı nükleer santrali görmüyorlar. Havalanlarını görmüyorlar. Yolları, şehir hastanelerini görmüyorlar. Tutturmuşlar şeker ne kadar, yağ ne kadar. Ya ben gidip hastaneye bir ameliyat oluyorum. yüz elli milyar paralık bir ameliyatı bedava çıkıp ödemeden, bir kuruş ödemeden çıkıp gidiyorum ama bana yağdan bir kilo şekerden bahsediyor. Ben hizmete bakarım. Yani diğerleri laf. Yine AK Parti. Çünkü daha iyisi yok. Yani diğerleri laf, laftan başka dedikleri bir şey yok.
Görmek istediğim bir siyasi profil yok.
Desteklediğiniz bir e, şey var mı peki?
Daha önce AK Parti'de ama şu anda AK Parti'yi desteklemiyorum.
Şu anda hangi partiyi destekliyorsunuz?
Yani
Pazar günü seçim olsa oyunuzu kime vereceksiniz mesela?
yani şu anda düşündüğüm parti Yeni Refah Partisi. Onu düşünüyorum.
Vallahi siyasi profil gözümde Urfa'da bir şey yok fakat ben reise oy vereyim.
Reis oy veriyorsunuz. Peki Altılı Masa'nın adayı sence kim olur?
Altılı masa bunlardan siyasetçi olmaz. Bunlardan ancak zurnacı olur.
E daha önce nasılsa aynı öyle olmalı.
Hı hı. Sen mevcut iktidarla devam edilmesini mi istiyorsun?
Evet.
AK Parti destekliyorsun. Hı. Peki Altılı Masa'nın adayı kim olur?
Altılı masa beni ilgilendirmez.
Yani parti olarak zaten hani yüzyıllardır değişmeyen bir gelenek var yani. AK Parti.